Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli gönül dostlarım, Peygamberimizden dini hikayeler oynatma listemizin ikinci hikayesi olan Dilenci ile Peygamberimizi anlatacağım. Sevgili Peygamberimiz bir gün arkadaşlarıyla oturuyordu. Medineli bir adam sevgili Peygamberimizin yanına geldi. Ona, "Ya Resulallah, biz çok fakiriz, bize yardım edin" dedi. Sevgili Peygamberimiz de evinde hiçbir şey yok mu diye sordu. Adam, sadece büyük bir örtümüz var. Bir kısmını üzerimize örtüyoruz. Bir kısmını da yere seriyoruz. Bir de su içtiğimiz kabımız var dedi. Hazreti Peygamber onları buraya getir dedi. Adam evine gidip getirdi. Hazreti Peygamber eşyaları eline aldı. Bunları satın alacak kimse yok mu diye sordu. Bir adam, ben bir altına satın alıyorum dedi. Sevgili Peygamberimiz de bir altından fazla veren yok mu dedi. Başka bir adam da ben onlara 2 altın veriyorum dedi. Peygamberimiz eşyaları ona sattı. 2 altını fakir adama verdi. Ona, bu altınların biriyle ailen için yiyecek al, diğeriyle de bir balta al bana getir buyurdu. Fakir adam biraz sonra bir baltayla Peygamber Efendimizin yanına geldi. Peygamberimiz baltaya bir sap geçirdi. Ona, git bu balta ile kurumuş dalları kes, onları sat ve 15 gün sonra buraya gel dedi. Adam Peygamberimizin dediği gibi yaptı. 15 gün sonra Hazreti Peygamberimizin yanına geldi. Peygamberimize, ey Allahu Teala'nın elçisi, dediğiniz gibi yaptım. Kestiğim kuru odunları sattım. 20 altın kazandım. Bunun bir kısmıyla yiyecek, bir kısmıyla da giyecek aldım. Daha da param arttı dedi. Bu sözler Peygamber Efendimiz'i çok sevindirdi. Fakir adama da şöyle sor dedi. Gördün mü? Çalışarak alın terinle kazanmak senin için daha güzel oldu dedi. Değerli gönül dostlarım, bu hikayemizden alacağımız öğütler, fukaralığın çözümü dinlenmek değil çalışmaktır. Çünkü Allah çalışana verir.
zahmetli de olsa çalışarak kazanmak, yani birisine muhtaç şekilde yaşamaktan çok daha yücedir değerli gönül dostlarım. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.